Zeliha, sana bir şey soracağım ya. Son birkaç gündür bana karşı bir tuhafsın ya. Niye böyle? Ne oldu, ne değişti? Bir suratın asık. Eskiden böyle bir yere çıkacağım dedim mi böyle soklanırdın, laf ederdin, trip atardın. Ne oldu? Hayırdır?
Çünkü evvel çalışıyordun. Haftada bir günün vardı Mehmet. Onda da böyle tepene çöküydüm senin. Trip atıyordum, işte bir yere gideceğim vakit böyle surat sallıydım. İşte yani evde oturduğum zaman hürmet ediyordum. Yani tadı başkaydı onun. Şu an anlamını yitirdin yani Mehmet benim için.
Nasıl anlamamı yitirdim?
20 gündür evdesin. Gözünü görmeden usandım ben. Yani böyle doya doya baklava yedikten sonra ardından gelen pislik taşağı gibisin Mehmet artık benim için. Yani ister git ister gel. Yani 3 gün evde olmasan neredesin diye aramam yani, kusura bakma.
Siz arkadaş ne tür bir psikopatsınız ben anlamıyorum ki ya. Ben dışarı çıkayım ha.
Gidiysen git.
Yani kusura bakma ama sen de balcan kebabının eti değilsin ha.
Hmm.